Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımızı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Anında böyle videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Sen Çal Kapımın yıldızı Hande Erçel geçenlerde merak edilen soruları yanıtladı. Partneriniz Kerem Bürsin ile film çekmeyi düşünür müsünüz? Sorusuna ise güzel oyuncudan bomba gibi bir yanıt geldi arkadaşlar. Bakalım Hande Erçel sorularımızı doğru cevapladım arkadaşlar. Böyle videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yazmayı unutmayın. Unutmayın ki anında videolarımıza sizler ulaşın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.